Evet, merhaba arkadaşlar, ben Stain Age of Empires Mobile'ın test serverından sizlere merhabalar. Bugün şimdi Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman'ı deneyeceğiz. Diğer okçu komplarına karşı Süleyman deneyeceğim. Şu an Süleyman'da Şalman yok. Süleyman tıpkı bir ikinci sezon kompu gibi düzenlendi burada. İmza becerilerine tabii ki saldırdığımız zaman söyleyeceğiz. Ben buradan hemen seçiyorum. Ee, bu V I P komp genelde yaptığımız bir komptur diyeyim. Bu şekilde Atilla ile önce bir gideyim. Şöyle yüz bin ordumu yapayım. Şöyle saldırıya geçtik. Evet, Süleyman, Sandok, Tedora olarak saldırıya geçiyoruz. Bir, bak susturuyor. Neden susturuyorsun hocam? Ağzımızı yüzümüzü kapattı orada. Evet, Mulan'ımız hasar çıkartmaya devam ediyor. Kanuni Sultan Süleyman hasar yemeye devam ediyor. Kanuni Sultan Süleyman yakma etkilerine başladı. Fakat yakma etkisi kısa sürecek bir savaş için çok aman bir önem arz etmiyor. Şimdi birazdan Süleyman'ı hızlı şekilde Mulan bitirecektir zaten gördüğünüz üzere. Sandok'la beraber. Şalman geldiği zaman olay daha büyük değişecek. Şimdi Şalman'la deneyeceğiz iki kere denedikten sonra. İki tarafta ana komutan becerilerine tıklamıyor. Otomatik şekilde iki tarafta atıyor. Ee, şöyle gördüğünüz üzere neredeyse yüzde elli yani yüzde kırkı kaldı. Ve Kanuni Sultan Süleyman bitti hocam. Şöyle gördüğünüz gibi raporu izleyelim. Karşı taraf yine aynı şekilde gelecek. Zayıf nokta saldırı, merhamet, e, zayıf nokta saldırı, eleştirel içgörü, kralın kılıcı, savaş şarkısı. Burada ilham geçmişi gördüğünüz üzere zaten yangın felaketi var iki tarafta da yine. Sandok'la beraber. Şimdi ben burada kazandık. Şimdi ben burada Atilla'yı sona çekip bir de buraya Bilüve verirsem, bir de Bilüve'ye de Kara bayrak verirsem işler nasıl olacak tekrardan görelim. Burada işte zaten zayıf noktası var. Zayıf noktası yerine kara bayrakla Mulan'ı tetikletmeye çalışacağım. Mulan'ın daha yüksek hasar çıkartmasını isteyeceğim. Burada Atilla'ya eleştirel girmiştik. Zayıf noktada sanki daha yüksek hasar çıkartıyor gibi görüyorum ben. Savaş şarkısını çektim buraya Atilla'da. Şöyle yüz bin ordumu yapıyorum hemen hızlıca. Evet, tekrardan Süleyman'a saldırımızı başlattık hocam. Şöyle gördüğünüz gibi hasar farkı birazdan belli olacak. Şu an savaşın başı, daha Süleyman yeni yeni yakma etkisini başlatıyor. Burada Mulan bir tık önde olacaktır ama zamana dayalı savaş uzadığı sürece Süleyman avantajlı. Savaşı Mulan'ın uzatma, uzatmaması lazım. Burada olayın kritiği Mulan'ın daha hızlı şekilde karşı tarafı bitirmesi. Burada biraz daha rekabetçi şekilde geçti. Değiştirdiğimiz imzalardan. Kara bayrak yerine birazdan Bilüven'inkini değiştirdiğim zaman Bilüven'de ekstra çıkardığı hasarlar göreceksiniz dedim. Hemen hemen yine aynı hasarla bitti. Gördüğünüz gibi. Şöyle raporumuz bu şekilde hocam. Karşılaştırmaya geldiğimiz zaman Burada zaten strateji ustasının ilk sahne ekstra hasar ve tetikleme olaraktan Kanuni Sultan Süleyman'a faydası var. Burada kara bayrak etkisi var. Burada yirmi bin çıkarmış. Birazdan kara bayrağı değiştirip ekstra Bilüve'nin de hasar atmasını istemek yönünde bir davranışta bulunacağız hocam. Buraya kanlı ödeme yerine zayıf noktayı çekiyorum hemen. Merhamet olayına çok girmeyeceğim. Bize şu an hasar lazım. Merhamet de hasar veriyor ama zayıf nokta hocam başka bir nokta. Evet, karşı tarafımız geri gidiyor. Biz de alana çıkıyoruz. Karşı taraf geliyor. Hocam doksan yedi bin asker görünüyor. Revirimiz yine mi tıka basa mı doldu? Evet, hemen iyileştirip geleyim. Evet, hemen alana çıktım askerleri yenileyip. Burada gördüğünüz gibi Bilüve'ye de ekstrası şurada susturma işaretleri çıktı hemen Mulan üzerinde. Bilüve'nin de hasar atmasını istiyorum. O yüzden Mulan Bilüve Atilla kullandığım zaman böyle kara bayrakla Mulan'ı tetiklemezsem neler olur? Yani Bilüve'nin de ekstra bir ana komutan becerisini kullanamasa da hasar atarsa ne olur gibisinden Süleyman'a karşı. Çünkü Süleyman arkadaşlar şimdi kahramandan kahramana göre savaş taktiğimiz değişir. Şimdi karşı taraf yakma etkisi çok güçlü biliyorsunuz. Bu yakma etkisi hem Sandok'ta vardı hem Shalman'da kullanılıyor. Theodora da ekstrasında kullanılıyor. Yani sonuçta iki tane yan destek kahramanda yakma etkisi uygulanıyor. E bu tür kahramanlara ne yapmamız lazım? Hızlı atak çıkmamız lazım ki karşı taraf yakma etkisini bize tam uygulayamadan karşı tarafı bitirelim. Şimdi yapmak istediğimiz özellik de oydu ve yaptık da. E, gördüğünüz üzere yüksek hasarlar çıkartarak karşı tarafın yakma etkisini ekart ederek bitirdik. Burada ayrıntılar bölümüne geldiğimiz zaman bakın şurada yakma etkilerini üç kere tetiklemiş Sağında yok. Theodora dört kere tetiklemiş. Şimdi karşı taraf Sağında yok yerine hemen Shalman koyacak ve aradaki farkı göreceğiz hocam. Burada gördüğünüz gibi Atilla'mız var bizim yine. Olmazsa olmazımız neredeyse değil mi? Olmazsa olmaz bu komplarda. Ee, şurada gördüğünüz üzere zaten etkin burada savaş strateji ustasının ihsanı. Burada güzel hasarlar çıkartmışız her şeyimizle beraber. İmza becerisi yirmi üç bin çıkarmış. Şimdi istatistiklere geldiğimiz zaman da gördüğünüz üzere Bilüven hasarını da ekstrasını arttırdık. Bilüven de yüksek vurmaya başladı. Bir öncekinden on altı K daha fazla vurdu. Burada da gördüğünüz gibi strateji becerileri, toplam iyileştirmeleri aslına bakarsanız bu süreçte iyi bile yaptık komp. Ee, şimdi tekrardan Shalman'la beraber ki farkı göreceğiz sizlerle. Evet. Şu an Shalman var karşı tarafta. Biliyorsunuz Shalman da ana komutanı imza becerileri konusunda tetikletmeye müsait bir komutan. Sürekli böyle tetikleme olaylarını yapıyor Shalman. Gördüğünüz üzere Shalman'ı koyduk. Ee, yüksek bir hasar çıkardı bu an Mulan. Beklenmeyecek yüksek bir hasar çıkardı Shalman'la beraber. Yani Shalman'a karşı <laughs> Shalman olmasına rağmen. Şimdi gördüğünüz üzere daha yüksek bir hasar. Ama burada sanki olaya çok kritik olaylar dahil oldu. Bu kadar normalde Süleyman bu kadar hasar yemez Shalman'la beraber. Şimdi tekrardan raporumuzu inceleyelim.
Evet, karşıda da savaş taktiği yangın felaketi var. Biz de kanlı ödeme zayıf nokta taktiği tekrardan aynı komplarla yapacağız. Savaş biraz fazla hızlı sürdü. Süleyman bile şey dedi yani, ne oluyor kardeşim, ne tantana falan dedi yani hocam. Şurada yüz bin. Tekrar çıkıyorum. Saldırıya başladım. Ulan çıkar çıkmaz bir ikinci attı. Şu an hemen hemen kafa kafaya. Şu an Süleyman da hasarlarını çıkartıyor. Süleyman vurdu, şu an yetmiş altı K'ya düşürdü. Az önce de öyleydi ama Mulan hemen hızlı düşürttü. Mulan yine aynı şeyi yaptı. Süleyman'ın ana komutanını bekliyoruz Süleyman'ın artık. Süleyman yenilemeleri de yapsa da dayanamıyor Mulan karşısında. Şöyle Süleyman ana komutanını çıkardı. Evet, şu an Süleyman hem yenileme yapmaya çalışıyor hem de ayakta durmaya çalışıyor. Yakma etkileriyle beraber Mulan çok hızlı. Mulan çok hızlı bir kahraman olduğu için Süleyman'a bu etkilere izin vermiyor. Hocam Süleyman'ın bu etkilerine izin vermiyor. Şöyle inceleyeceğiz tekrardan. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayrıntılara geldiğimiz zaman ayrıntılarda bu şekilde Süleyman elli bin çıkarmış zaten kendi imza becerisiyle gördüğünüz üzere. Şimdi aşağı doğru geldiğimizde bu şekilde etkileri görebiliyoruz hocam. Evet, şu an ben kompu değiştirdim. Bilüve'yi çıkardım alandan. Yani Mulan Bilüve e, olayı vardı, onu çıkardık. Şimdi Mulan, Atilla ve Rani'miz var. Kritik yok, eleştirel çekmedik. Şu an böyle deneyelim. Bu komp da bu arada V I P. Az önceki Bilüve'li olan komp tabii ki iki, hem Bilüve'nin hem de Mulan'ın çıkardığı hasarla beraber ne yapsın Süleyman? Yani hani çok hasar çıkartıyorduk. E, herkese de o komp yok. Hani herkes kendi kompuna yakın şeylerle denemek istiyor. Bu sefer de böyle deneyeceğiz. Bir kere de Josephine hatası var. Josephine'i kullanmak istiyoruz ya da Josephine'imiz var diyenler için şurada Süleyman'ın çıkardığı hasarı görüyorsunuz. Bilüve'yi çıkardık, hasarı yavaşlattık. Mantık budur arkadaşlar. Yani stratejik kahramanlara genelde taklitçiler biraz daha yavaş hasar atar. Burada hasarı biz düşürdüğümüz an, biraz daha kendimizi tanklaştırıp düşürdüğümüz an Süleyman etkisini gösterdi gördüğünüz gibi. Şurada gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi diyorum ama görmediniz henüz. Şurada yine imza becerileri bile zayıf nokta saldırı, merhamet, kral kılıcı, savaş şarkısı. Burada Tedora ile beraber Shalman etkilerini gösteriyor hocam. Burada hasar bile çıkarttığımız yetmiş altı bin, yani yetmiş yedi bin on kere imza becerisini tetikleyip hasarını atıyor bir kere ana komutanla beraber. Ama işte buradaki en büyük etkilerden biri Mulan iki kere çıkarmış. Hatta Mulan üçü çıkartırdı. Süleyman daha yeni yeni ikiye gelirdi. Buradan dolayı biraz yavaşlar ama gördüğünüz hasar çok başka. Yangın felaketi. Gördüğünüz gibi yakma etkisi altı bin hasar vermiş Shalman'da. Tedora'da da dört bin üç yüz. Yakma etkisi ben çok sevdiğim bir etki değil. Çok yavaş oluyor aslına bakarsanız. Daha böyle o yüzden savaşçı kahramanları seviyorum. Şimdi aynı kompla tekrar saldırayım hocam.
yüz bin ordu yapayım. Yani şöyle mantık. Taklitçi bir Süleyman'a, Şarman'la da olsa hasarı düşürüp tanklığınızı arttırdığınız zaman Süleyman size etkisini göstermeye başlıyor. Tabii ki şu an Mulan'ın birkaç çıkardığı ikinci vuruş fazla olursa eğer tabii ki Süleyman'ı daha ağır e, şekilde hasar attıracaktır. Mesela şu anda Süleyman'dan hasar bekliyoruz. Süleyman e, seksen K'da bıraktı. Mulan'ın kendisi eridikçe eriyor. Mesela gördüğünüz üzere. Yakma etkisi çok sıkıntılı bir etki. Yani çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Şu kompa tekrardan saldırabiliriz. Ama Süleyman arada bir çıkarttı mı çıkartıyor hocam. Evet, şuna bakmaya bile gerek yok. Savaş bildiğiniz gibi yani yüzde elli beş K orduyla çıktık zaten dışarı. Atilla Rani ile bu şekilde ama Josephine'le de kullanmak istiyoruz diyenler var. Bundan sonra Atilla e, ortasına Josephine atayım. Atilla'yı sona atalım. Bakalım Josephine bu konuda ne iş yapacak? Josephine'le olanı yüzde yüz Süleyman keser bu arada. Josephine etkisi çok kötü. Şöyle gördüğünüz gibi Süleyman bir önden başladı. Süleyman yüksek hasar çıkartırsa Mulan'ı bitirir ama Mulan böyle devam ederse Süleyman'ı bitirir. Mulan ana komutan becerisini çıkardı. Şu an çok bir hasar of dedim ve Süleyman hocam mahvetti. Ee, durum kritik. Süleyman toparlamaya çalışıyor. Ana komutan becerisi kullandı. Evet, güzel bir hasar verdi ama Mulan'a izin vermemesi lazım. Ana komutan becerisi için. Şu an güzel şekilde kafa kafaya gidiyor. İzin vermemesi lazım. Mulan ana komutanı kullanırsa çok fena bitirmeye yönelik oynar. Şu an aslında hasar çıkartamadı. Çok düşük bir hasar çıkardı. Süleyman bitirdi hocam. Süleyman bitirdi. Birazdan Atilla'ya eleştirel alacağım. O zaman göreceğiz. yetmiş sekiz bin sekiz yüz hasar çıkarmış. Atilla da burada çıkarmış. Atilla'ya bir eleştiri alalım. Tekrardan saldırımı yapıyorum hemen. Merhamet yanı bir eleştiri hocam. Eleştirel. Eleştiri ne? Evet, yüz bin ordumu ayarlıyorum. Saldır. Aslında Josephine'le denemeye gerek yok. Biz testte Josephine'le denedik hocam. Josephine'i hangi kahraman koyarsanız koyun o komp çöküşe geçiyor. Bitiyor yani. Hiçbir şey çıkartamıyor. O yüzden bu şekilde kesiyorsa Josephine'i her türlü keser. Bu konuda bilginiz olsun. Süleyman bu şekilde ilerliyor hocam. Süleyman gayet Şam'ınla beraber toparlamış durumda. Normalde ne mümkün hocam? Yani ne mümkün Mulan'a karşı Süleyman'ın direnebilmesiydi. E tabii ki bizim tarihimizin komutanı, biz istiyoruz. Daha büyük hasarlar çıkarsın, insanlar Süleyman'ı kullansın. Ama Süleyman'ın taktikçiye gelmesi de çok yavaş hasarı çok fazla insanların ilgisini çekmedi. İlgisini çekenler de çok rahat kullanamadı alanda. Fakat Şalman'la beraber Süleyman etkisi kesinlikle arttığını söyleyebiliriz hocam. Burada da kafa kafaya hani iki tarafta alabilir ama şu an ikincinin çıkmasıyla Süleyman'ı e, sahanın dışına çıkartıyorum. Mulan dedik fakat Süleyman ben bitti demeden bitmez diyor. Süleyman ana komutanım geliyor bekle Mulan diyor. Ana komutan çıktı.
Mulan, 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 Mulan yamuldu. Ana komutanla beraber işi değiştirdi. Mulan ana komutanı atmaya bir mecali kalacak mı? Dedik, kalmadı. Süleyman dedi, ben bu işi bitiririm dedi ve bitirdi. İki taraftan çok güzel hasarlar çıkardı bu sefer. Ya şu yangın felaketinin ben sevmiyorum. Çünkü savaşlar kısa sürüyor. İleride belki daha işe yarar. Yangın felaketi çok düşük hasarlar çıkartıyor hocam. Yani Süleyman Kompana, Şalmandır, işte Theodora gibi kahramanlara yakma etkisi yerine daha güzel imza becerileri gelirse daha büyük hasarlar çıkartılacağına inanıyorum. Mesela strateji ustasının İhsanı çok güzel bir özellik. Şurada fulllediğiniz zaman kahraman strateji hasarı yüzde otuz, imza aktif beceri etkinleşme ihtimalinde yüzde on beş arttırıyor burada. Eleştireli çıkardığımız zaman da çok bir fark edemedik maalesef hocam. Şu şekilde Süleyman'ın da ekstra bufflanması, yani Şalman'la beraber güzel şekilde olması bizim de hoşumuza gitti. Elinde en azından Süleyman kompu olanlar daha iyi şekilde artık Şalman'la devam edebilir. Burada yakma hasarlarına ayar olduğum noktayı gösteriyorum size. üç bin iki yüz, işte üç bin yedi yüz, bunlar çok yavaş hasarlar. E, Mulan ani kahraman. Şimdi ben e, bu kompta çoğu şeyi denedik. Son bir kez yine Bilive ile Atilla'yı çıkartıp ya da Atilla'yı çıkartıp Bilive ve Rani olarak deneyelim. Bunu da soranlar illaki olacaktır Bilive ile beraber. Şöyle Bilive'mizi bulursak inşallah. Bilive'nin kara bayrak etkisi değil de daha çok hasar çıkarmasını istiyorum tekrardan. Bilive'miz yine aynı şekilde, hiç sıkıntı yok. Son kez hocam saldırıyorum. Evet, Süleyman, Süleyman yavaş yavaş, Süleyman güzel bir hasarla başladı ama Mulan da şimdi karşılığını verecek. Mulan ana komutanı hızlı düş saldırıyor dedik. elli sekiz K'lara kadar, elli yedi K'lara kadar Süleyman düşürdü. Süleyman şu an sağlam duruyor ayakta. Ana komutanını daha kullanmadım diyor Süleyman. Mulan elli dokuz K, elli K'ya kadar çekti. otuz iki K'da şu an ana komutanı kullandı Süleyman ve kesinlikle bitirdi artık. Bu ana komutandan sonra Mulan'dan hiçbir şekilde hayır göremeyiz hocam. Son bir deneme. Hep son bir son bir diyorum. Bu sefer ee, yani son bir denemeye bence gerek yok. Artık gördük bunu. Ee, Kara Bayrak'tan daha çok etki ettiğini gördüm. Kanlı ödeme zayıf nokta ama Kara Bayrak da güzel tetiklerse ana komutan da ciddi hasarlar çıkartabiliyor. Kanuni Sultan Süleyman'la e, bu şekilde hocam V S'lerimiz. Kanuni Sultan Süleyman son değerlendirme olarak bence gayet güzel şarmlı olmuş. Alan hasarları da gayet e, yani alandaki hasar da gayet güzel. Birebir de de güzel. İkisi de zaten birebir hasar atan komutan. Burada ana komutan becerisine bak Süleyman'ın. Geldiğimiz zaman Süleyman'ı bulursak. Hah. Kanuni Sultan Süleyman ana komutan becerisine burada geldiğimiz zaman düşman bile strateji hasarı verir diyor. İki taraf da zaten birebir hasar verdiği için karşılıklı. Burada daha net şeyler alabiliriz ama dediğim gibi kahramanlar yüzüklerle ve ekipmanlarla çok fena hallere gelebilir hocam. Yüzük ekipman işine girilirse bu işin içinden çıkılmaz. Bazı yüzükler çok iyi kahramanlara göre, bazıları ortalama şekilde uyuyor. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.